Herkese selamlar, sevgiler ve hepinize e, iyi bir hafta dileyerek başlıyorum. Bir maç önü videosu daha. Trabzonspor bugün Başakşehir'le karşılaşacak İstanbul'da. E, kritik bir maç. Üst sıralarda kalabilmek için, oralara tutunmak için e, kritik bir maç. E, hem de hava bulmak için, ritim bulmak için de e, zor bir maç olduğunu söyleyebilirim. Trabzonspor Başakşehir maçın iki takımı da şöyle değerlendirelim ama aslında çok iyi bir fırsat maçı olabilirdi. Yani Fenerbahçe'de, Galatasaray'da bence e, bu hafta kötülerdi. Yani ben Fenerbahçe yapılan övgülerin de çok yerinde olmadığını e, düşünüyorum. Galatasaray için de keza öyle. Yani maçlar iki üç dakikada e, döndü. Biraz momentum meselesi. Bazen bir gol atıyorsun ve işler birden yoluna giriyor. Umarım Başakşehir karşısında Trabzonspor'da da böyle bir an olur. Rakip bir kırmızı görür. Bir olmadık bir penaltı, yoktan var edilen bir gol. Bazen bunlar da bunlara da ihtiyaç duyuyorsun. Umarım e, bu sefer de Trabzonspor böyle bir şeyle karşılaşır ve maçı bir şekilde kazanır diyeyim. Ama haftaya Fenerbahçe'de Galatasaray oynayacak. O yüzden bu maç kazanılırsa ki Samsunspor'la Beşiktaş'la berabere kaldığı için Göztepe de puan kaybetti. Ben e, şu an için onları da tabii ki Avrupa e, yolunda en önemli rakipler olarak görüyorum. Yani bugün kötü gördüğümüz takımlar yarın toparlayabilir. Bir hoca değiştirir, bir şey olur. Ya da tam tersi de olabilir. Bugün iyi görünenler e, yarın formsuz bir dönemden de geçebilir. O yüzden e, güçlü takımlar belli. Onların puan kaybetmesi bizim her türlü lehimize Avrupa Kupaları yolunda en gerçekçi hedef olarak. Çünkü bunu görüyorum. E, ilk on bire gelirsek Batagov götürüldü İstanbul'a. Ya götürüldüyse ki son idmana da çıktı. Oynama ihtimali yüksek olabilir ama en ufak bir ağrısı varsa, ne bileyim iğneyle oynayacaksa, en ufak bir risk varsa ben oynatmam Batagov'u. Çünkü Batagov sakatlık potansiyeli olduğunu gördüğümüz bir oyuncu. Şimdi oynatırız, birkaç maç gider, yani hiç gerek yok bence o riski almaya. Evet, hiç alternatif yok. Savic de e, maalesef yok. Biliyorum iki tane stopersiz, yani net stopersiz Bania Okay'la oynamak çeşitli dezavantajlarla yaratabilir. Bunu da biliyorum ama Batagov bence risk varsa oynatılmaması gerekir diye düşünüyorum. Ama eğer Batagov oynarsa da Batagov'la Bania bence ideal bir e, ikili olabilir. Fiziksel özellikleri, savunma özellikleri ve birbirlerini tamamlama açısından bence ikili olarak iyi bir tandem olabileceklerini, her türlü idare edebileceklerini en azından düşünüyorum. Zaten sağ bek Pina, sol bek e, eski Elaç olacak. Orta sahada yine Oulai, Folcarelli oynar. Ondan sonrası nasıl olur? Bence Oulaï son maçta fena değildi. Ee, oyundan çıkana kadar. En azından daha hareketli maçlarından bir tanesiydi. Ben Oulaï'yi bu maçta oynatırım. Neden oynatırım'a aslında zaten başka bir alternatif yok. Yani çok iyi bir alternatif yok. Oynaması zaten büyük sürpriz değil ama e, rakibin beklerinden de ötürü aslında birebir de daha etkili olabilecek, en azından çok bugüne kadar olmasa da olabilecek dediğimiz oyunculardan bir tanesi. E, sağda Zubkov, daha forvet arkası gibi yine ya Onuachu, Augusto çok fazla on bir değişeceğini düşünmüyorum. E, doğru olanın da bu olduğunu düşünüyorum. Yani Okay'ı merkeze açacağımıza merkezdeki üçlü, yani biraz daha dört iki üç bire dönüp Augusto'yu forvet arkası gibi düşünebiliriz. Hem preste kullanmak açısından hem geçişlerde kullanmak açısından ki bu maçın da bence kilidi o geçişlerde olacak. Ee, dolayısıyla geçişte ne kadar etkili oyuncumuz varsa onları değerlendirip Başakşehir karşısında etkili olmaya çalışabiliriz diye düşünüyorum. Hani bunlar haricinde kim oynayabilir? Belki Okay Hoca on bire atar. Merkezi öyle üçler. İleride Olayık ve Zubkov onu açıyor yapar. Bence doğru olmaz bu. Ya da Muçi'yi oynatır. Ee, nerede oynatırsa oynatsın. Ee, doğru olmaz. Visca son maç oyuna girdikten sonra biraz kıpırdadığı için acaba solda falan oynat-, oynatır mı? Yani Zubkov'u keseceğini düşünmüyorum ama Olayıkber'ini orada oynatır mı? Ee, on bir başlamasa yine sonradan girse bence daha doğru tercih olur. Bakalım hoca nasıl bir on bir ile çıkacak? Ee, onu da hep beraber göreceğiz. Şimdi ee, ben Trabzonspor kadrosunun sıkıntıları olduğunu ve devre arasında bunların çözülmesi gerektiğini düşünüyorum ve bu sıkıntılardan ötürü hala da tam oturmamış bir oyun olduğu için de Trabzonspor'un deplasmanda herhangi bir maçı rahat kazanırız cümlesini e, kuramam. Çünkü Trabzonspor o kadar rahat maç koparacak bir takım değil. Yani maçın başında iki sıfır öne geçsem bile o iki sıfırı çok iyi oynayabilecek bir kadro yapılanması yok. Nasıl yok? Hani rakip öne çıkıyor mesela. Sen öne geçiyorsun, risk alıyor. Ama sen o riskleri değerlendirebilecek ön tarafta çok fazla oyuncun olmadığı için rakibin savunma öne çek-, çıkmasını cezalandıramıyorsun. E, topu çok fazla ayağında tutabilecek, oyunun temposunu ayarlayabilecek merkez orta sahaların çok fazla yok. Bizimkiler biraz daha tempo üstünden, e, fiziksellik ve tempo üstünden ya da işte olayının birebirleri vesaire driplingleri bunları yapabilen oyuncular. Şimdi o tempoyu da e, çok fazla ayarlayamadığın için, yani oyunu sakinleştirip topu tutamadığın için e, dolayısıyla temel eksikleri olan bir e, takım Trabzonspor. Bu maçta da ama bence şöyle bir şans olabilir. Yani oyun planında en azından e, Başakşehir zaten Nuri Şahin diğer takımları da öyleydi. Genelde topa sahip olmaya çalışan bir takım ki son üç maçta da bunu görüyoruz. Zaten maçların çoğunda Başakşehir rakiplerinden daha fazla topa sahip olmuş. Tabii ki bu maçın gidişatıyla da alakalı olabiliyor. Yani rakip on kişi kalmış, e, öne geçmiş rakip tabii ki o zaman topu Başakşehir'e verecek ama oyun sistemi, yani Nuri Şahin oynatmaya çalıştığı oyun da yani onun meyilde topa sahip olma e, şeklinde ve sonuçta Başakşehir kendi sahasında oynuyor. Şimdi topa sahip olma oyununu Başakşehir Çağdaş Atan döneminden beri deniyor.
Bence onu da kadro yapısıyla, kadrodaki oyunculardan dolayı hayal ettiği oyunu hiçbir şekilde oynayamıyor. Dolayısıyla biz reaktif bir planla Başakşehir'i bırakıp bırakıp topu daha çok geçişlerle, merkeze sertlik e, ortaya koyarak, daha çok geçişlerle e, biraz daha atıyorum topun sıfır sıfırda yüzde altmışa kırk Başakşehir'de olduğu bir oyun bence bizim işimize gelir. Çünkü biz o topu sahip olma oyununda çok fazla kreatif oyuncumuz olmadığı için topun değerini o anlamda bilebilecek bir takım değiliz. Ama şimdi geçiş yapabilme potansiyeli olan oyuncularımız çok fazla var. Yani savunmadan başlasan Pina'dan, Mustafa Eskihellaç'tan, beklerden söz, söz edebilirsin. Orta sahada Folcarelli belli ölçüde böyle bir oyuncu. Oulai müthiş bir geçiş merkez oyuncusu olabilecek kapasitede. Öndeki oyuncuların Onuachu evet böyle bir oyuncu değil. Augusto zaman zaman sağ sol deplase olup yani forvet yaklaştırmaktansa merkezde daha yakın e, top aldırıp ya da işte kenarlara deplase edip Augusto'yu topla buluşturduğunda e, bence çok iyi bir geçiş oyuncusu olabilir. Keza Zubkov ve Olaigbe de belli oranda bence ortalamanın altı geçiş oyuncuları oyun tarzı olarak ama e, belli oranda bunu yapabilirler. Dolayısıyla ben topun rakibe bırakıldığı bir oyunu tercih etmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. E, ve burada da işte ön taraftaki oyuncuların yetenekleri, becerileri, atakları sonlandırma, yani finali iyi yapabilirse öndeki oyuncular da maçın skoruna direkt e, etki edecek faktör olacak diye düşünüyorum. Şimdi rakip merkeze baktığımız zaman işte Berat, Umut oynuyor onlar da genelde son haftalarda. İşte Umut son maç penaltı yaptırdı. Belki onu kesip Kemen'i koyabilir ki Kemen'i koymasını e, istemem yani. Hani Umut Berat ikilisi e, bence bizim merkezin en azından tempo olarak o alan kaplama açısından e, üstünlük sağlayabileceği bir merkez. Umarım böyle çıkarlar. Şimdi rakip bir bu şekilde rakibin merkezi biraz yumuşak olduğunu düşündüğüm için bozabiliriz. Şimdi kaptığımız toplarla da dediğim gibi e, rakip savunmanın arkasına da işleyebiliriz. O da şöyle. Şimdi Onur Bulut ofansif bir bek ve savunması hep sıkıntılı bir bekti. Sol tarafta Ömer Ali Şahiner oynuyor. Aslında Ebosele'yi kesip Onur Bulut'u ilk on bire koydu. Tabii Nuri Şahin de son maçını kaybettiği için yine bence bir önceki kadrodan farklı bir kadro çıkacak ama son maçlarda Ömer Ali Şahiner bir bek, Onur Bulut bir bek olarak oynadı. Dolayısıyla e, bu bekleri artık Olaigbe'nin ya da Zubkov'un işlemesi lazım ki arkasındaki e, bizim beklerimizin de desteğiyle. Yani biz kenarları etkili kesinlikle kullanabilmemiz lazım bu maçta. Dediğim gibi merkeze de fiziksel üstünlük sağlayabiliriz. Ee, Onuachu'yu da hep eleştirdiğimiz nokta hocanın çok fazla geri getirip hani oyuna dahil etmektense, çünkü biz topa sahip olmak istediğimizde yani sete bir şekilde oturmaya çalışıyoruz Onuachu'nun oyuna katılımıyla. Daha çok bu sebeple Onuachu'yu kullanmak istiyoruz. Önde topu tutmayı Onuachu'yla yapmaya çalışıyoruz ama bu birçok maçta eksi yazıyor. Ben bu maçta daha da riskli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Duarte'de, onlar da Duarte ve Opoku e, oynuyor savunma tandeminde. İkisi de yerden E, sert ve çabuk oyuncular. Şimdi Onuachu'nun şöyle bir sıkıntısı var. İlk dokunuşu kusursuz yapsa bile o topu ilk dokunuşunu işte topla onunla buluşturduğumuzda yerden oynadığımız senaryodan bahsediyorum. Kusursuz yapsa bile vücudundan ötürü ikinci dokunuşu çok çabuk yapamıyor. Dolayısıyla çabuk stoperler topu dokunuyor ya da top bir yere sekiyor. Senin kalende pozisyon oluyor. Bu maçta bence bunu en az, yani çok top kaybı yapma ihtimalinin yüksek olduğu bir maç. Yani Onuachu topu kaptırır, bir geçiş yeriz, Duarte dokunur, öndekine bırakır, o sağa sola atar ya da Opoku falan bir geçiş yapıp gol yeriz. Bunun olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani dolayısıyla ben Onuachu'yu özellikle bu maçta çok fazla e, geriye getirip de o oyuna katılımını e, düşünmezdim e, açıkçası. Zaten daha fazla geçiş oynamayı e, düşünürdüm. Shomurodov'a da tabii ki dikkat etmek lazım. Onu Başakşehir'i konuşurken de e, biraz anlatalım ama yani belli sıkıntılar olsa da kadronun yine Başakşehir'de hala oyuna oturmamış bir takım. E, tempoyla, atletizmle daha çok konsantre olarak e, bunları ki tempomuzu yükselttiğimizde, ön alan baskısını daha konsantre yaptığımızda gerçekten rakibi bir on beş yirmi dakika kendi yarı sahasına çıkarmadığımız ya da deplasmanlarda iyi başladığımız maçlar olmadı da değil. Bunu biraz daha uzun vadeye yaymak lazım. Rakipte yetenekli oyuncular var. Ee, onlara tabii ki dikkat etmek lazım ve e, dediğim gibi ben bu maçta diğer maçlara nazaran Başakşehir de bunu tercih ettiği için topu rakibe verip illa topu tutmamıza gerek yok. Daha az toplu oynayıp orta sahada o birebirleri iyi eşleşip iyi basarak ve kazandığımız toplarla da geçişler deneyerek bu şekilde bir oyun planıyla çıkabilirsek, oynayabilirsek bunu e, maçı kazanma ihtimalimizi açıkçası daha yüksek görüyorum. E, Başakşehir tarafında da kadrosu fena değil ama istikrarsız bir oyun var. İki maç üstü kazanıp sonra geçtiğimiz hafta Gençler Birliği'ne deplasmanda e, kaybettiler. Bazen helva gibi dağılıyorlar. E, ama bazen de gerçekten böyle e, rakibin rakibi kendi yarı sahasını yasladıkları maçlar da e, görüyoruz, gol bulamadıkları. E, ama dengesiz bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Geçen maç enteresan bir şey denedi. Yani Crespo neredeyse forvet gibi oynuyordu. E, Shomurodov'la ikisi böyle daha merkezde ve önde işte ceza sahası koşuları yapan adam çok güzel bir asist yaptı. E, Crespo. E, bunları görüyoruz. Acaba bu maçta da Crespo yine öyle mi kullanacak bilemiyorum. Shomurodov da tam tilki golcü. E, gerçekten benim sevdiğim de bir tarz. Hani inanılmaz teknik demezsin. Gol vuruşu falan fena değil ama aşırı teknik demezsin. Oyuna katılımı çok iyi demezsin ama ondan da biraz var. Ama bence en önemli özelliği sezileri müthiş. Yani ceza sahası içinde falan kesin yani sürekli kendini unutturuyor. Hiç olmadık bir yerde top önünde kalıyor. Yani şans diyemezsin topun sürekli onun önünde kalmasına ya da sağdan soldan gelen ortalara Çoğuna vuruyor yani. Hani çok fazla pozisyona giriyor. Bunlar da o konsantrasyon sezi meselesi. Yani kendini unutturup ki bizim savunmada bazen bu sakarlıklar oluyor. Ee, ona yakın durmamız gerekir diye düşünüyorum. En tehlikeli oyuncusu. Merkezde de inşallah yine Umut Güneş Berat'la çıkar. Ee, Nuri Hoca bir Kemen falan oynaması bence bizim için daha eksi yazar. İşte belki Yusuf Sarı sakatlandı. Belki Da Costa'ya sağ atıp acaba solda Aminarit'le mi başlar? Aminarit de savunması sıfır bir oyuncudur bu arada. Yetenekli bir oyuncu ama Pina onu savunur diye düşünüyorum. Ya Pina'yı birebir de yani Pina iyi bir oyuncu Aminarit ama bizde de Pina var yani. Bizim de böyle bir oyuncu, iyi oyuncumuz var. Ee, da onların da eksikleri bireysel anlamda bariz. Beklerin arkası çok sıkıntılı e, Başakşehir'in. E, orta sahası yumuşak. Bizim bunları kullanmamız lazım. Onlarda da işte Shomurodov, daha teknik oyuncuların yaratıcılığı, e, bunlara e, dikkat etmemiz lazım. Tabii ki nasıl bir on bir çıkacağını da Başakşehir'in bilmiyoruz. O da yarın e, hep beraber göreceğiz. Zor maç olacak. Açıkçası tam böyle kestiremiyorum. Ben daha geçiş oynayalım, daha topu rakibi bırakalım desem de e, Fatih Tekke Hoca bunu çok fazla e, denemedi bugüne kadar. Acaba bu maçta dener mi? Hep beraber göreceğiz. Tabii ki Batagov'un oynayıp oynamaması e, bir diğer enteresan faktör ve bazen hocanın hatalarından ya da kötü, yanlış tercihlerinden ötürü, bazen de oyuncuların yetersizliğinden ötürü biz ikinci yarılar çok fazla düşüyoruz. Çünkü yedekten, yedek oyunculardan katkı alamıyoruz. Yani yedek oyunculardan yüzde yirmi daha fazla katkı alsak inanın maçlar çok daha fazla rahatlayacak. Bu da maç için çok belirleyici bir nokta. Evet, ana planın doğru olabilir ama ana plan dediğimiz şey sıfır sıfırdaki oynadığın oyun oluyor ve maçın sıfır sıfır giden kısmı da her zaman çok uzun olmuyor. E, maçta olan bitene de doğru reaksiyonlar vermek lazım. Bazen hoca yanlış reaksiyonlar veriyor. Bazen eldeki malzemeden ötürü çok fazla bir şey yapamıyoruz ama en azından bu maçta yedekten giren oyuncular belli oranda katkı vere-, verebilirse, e, işler kolaylaşacaktır. Bakalım, zor bir maç olacak ama umarım Trabzonspor kazanır diyelim. Her maç öncesi şöyle bir enteresan tahmin, e, yapıyorum. Şöyle bir şey olur. Hep Zubkov üstünden gittim. Artık belki de adamı ben lanetledim. Zubkov'la ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim. Bakalım belki söylemeyince bu sefer gol atar. E, ne diyelim? Olayık beden ceza sahası içi çevrilen topta sağdan, e, bir vuruş sağ ayakla tek vuruş ve gol. Bu maçta bunu hayal ettim şu an. E, onun adına da sevinirim. Takım adına da güzel olur diyelim. Sizin de böyle bir tahmininiz varsa enteresan tahmin. İşte onu açık kafayla gol atar gibi değil. E, fantastik bir tahmin varsa, e, yorum kısmına bekliyorum. Trabzonspor'umuza başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.